Allah'ın peygamberinin huzuruna çıktığımı zannediyordu. Bu sen misin Züleyha? Bir zamanlar bendim. Ama şimdi bütünüyle sensin. Arada bir Züleyha yok. Onca servetime ne olduğunu sormayacak mısın? Biliyorum. Hepsi Yusuf'un yolunda harcandı. <laughs> o ihtişamlı hayatıma ne oldu diye sormayacak mısın? İşittim ki hepsini benim yolumda feda etmişsin. O güzelliği, o çekiciliğin nasıl kayboldu? Bana sormayacak mısın? Aşk acısı can yakıcı ve beden eriticidir. <laughs> o aşk hala yerli yerinde. Onu bütün benliğimle büyüttüm.